Türkiye'de mobil telefon aboneliği ile ilgili köklü bir güncelleme yakında geliyor. Adalet Bakanlığı tarafından hazırlanan ve sekiz Kasım iki bin yirmi beş tarihinde kamuoyu ile paylaşılan on birinci yargı paketi içinde yer alan bir düzenleme, bireysel kullanıcıların adına kayıtlı mobil hat sayısını ciddi şekilde kısıtlayacak. Tasarıya göre bir kişi bundan böyle en fazla üç mobil hat, fiziksel SIM veya eSIM sahibi olabilecek. Önümüzdeki hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulması beklenen paket, özellikle telefon dolandırıcılığı, kimlik hırsızlığı ve spam mesaj şikayetlerindeki patlamayı önlemeyi hedefliyor. Bilişim Teknolojileri Kurumu verilerine göre iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde doksan altı milyonu aşan abone sayısının önemli bir kısmının kötü niyetli kişilerce kullanıldığı tespit edildiği için bu adım atılması planlanmakta. Evet arkadaşlar, kısa bir ara verip kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü sizlerin destekleri bizler için önemlidir. Düzenleme yasalaşır ise yeni hat alımlarında çipli Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı zorunlu olacak. Eski nüfus cüzdanı, ehliyet ve pasaportla abonelik artık mümkün olmayacak. Turkcell, Vodafone, Türk Telekom ve diğer operatörler abonelik sistemlerini bu kurala göre güncelleyecek ve dördüncü hat talebini otomatik olarak reddedecek. Mevcut durumda üçten fazla hattı bulunan aboneler için ise geçiş süreci planlanıyor. Burada yasanın yürürlüğe girmesinden üç ya da altı ay içinde hatların iptal edilmesi veya devredilmesi gerekecek. Süre sonunda kullanılmayan veya indirilmeyen hatlar operatörler tarafından pasif hale getirilecek ve tamamen kapatılacak. E-SIM'ler de bu üç hat sınırına dahil edilecek. Yani fiziksel kart olmasa bile dördüncü bir eSIM aktifleştirmek mümkün olmayacak. Paket içinde ayrıca kripto varlık hırsızlığına bir üç yıl hapis, sahte I B A N kullanımına ağır para cezası gibi dolandırıcılık suçlarına yönelik yeni yaptırımlar da yer alıyor. Benzer uygulamalar Avrupa'da zaten var. Örneğin İngiltere'de bireysel hat limiti veya Almanya'da ise bazı operatörlerde hat limiti yer almakta. Kısacası iki bin yirmi altının ilk aylarından itibaren Türkiye'de istediğim kadar hat alırım dönemi bitecek. Bir kişi adına en fazla üç mobil hat, SIM veya eSIM fark etmeyecek. En fazla üç mobil hat alınabilecek. Fazlası kapatılacak. Hem yeni abonelikler hem de mevcut hatlar için çipli kimlik kartı ve geçiş süreci zorunlu olacak. Dolandırıcılıkla mücadelede önemli bir adım olarak görülen bu düzenleme aynı zamanda beş G'nin bir Nisan iki bin yirmi altıda devreye girmesiyle birlikte eSIM kullanımını da hızlandıracak. Birden fazla hattı olan vatandaşların şimdiden operatör uygulamalarının abone sayılarını kontrol etmesi ve gerekirse fazla hatlarını yakınlarına devretmesi veya iptal ettirilmesi gerekiyor.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü sizlerin destekleri bize için önemlidir. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim.